أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا.
Çokça ihtilaf olduğunda, öyle mi? Şiasından tut, Mu'tezilesinden tut, hadis inkarcısından tut, şucusundan bucusundan. Her taraf her yerde. Bak, her taraf her yerde olan bir dönemde yaşıyoruz. İşte Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, ey mümin kardeşim, kalbini teselli edecek, o sıkıntısını genişletecek reçeteyi yazıyor. İşte bu dönemde çokça ihtilafların olduğu bu dönemde aleykum bi sünneti, benim sünnetime yapış. Ve sünnetil hulefai raşidin el mehdiyin. Raşid halifelerimin yoluna yapış. Ebu Bekir radıyallahu anh'a bak, Ömer'e bak, Osman'a bak, Ali'ye bak. Onlar nasıl bir yol izlediyse sen de aynı adım adım bu yolu izleyeceksin. Şayet Müslümansan, İslam'ı yaşıyorsan, İslam'ı yaşadığını iddia ediyorsan, İslam'ı yaşamak istiyorsan, Müslümanların safında Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin yolunu izlemek zorundasın. Müslümansan, teslim olduysan, Müslümanın manası nedir ya? Kendini Allah'a teslim etmek. Allah'a teslim olan her Müslümanın Allah'ın yolunu Resulullah aleyhissalatü vesselam'ın öncülüğünde anlamak zorundadır. Kıymetli dostum, biz Müslümanlar olarak Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin dinde konuşma hakkının olduğuna itikad ediyoruz. Hadis inkarcılarının burnu yerde sürtünse de, bakmayın isimlerinin başında profesör, doçent, doktor olduğunu, bakmayın işte bilmem isminin başında ne dekanı olduğu, bilmem ne yardımcı olduğu, hiç, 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 hiç bakmayın. Süslü sözler kullanmalarına, böyle yuvarlak cümleler kullanmalarına, kendilerini yerden yere vurmalarına bakmayın. Sakın ha sakın sizi aldatmasınlar. Bunların tek bir derdi Nebi Aleyhissalatu Vesselam'ın dinde konuşma yetkisini kaldırıp herkes kendi aklınca Kur'an'ı anlamaya götürüyorlar. Herkes kendi aklına göre Kur'an'ı yorumlamaya giderse işte birilerinin Tövbe suresinin tekrar elden geçmesi gerektiğini dediği gibi birilerinin işte Allahu Teala bu lafızları kullanamaz. Haşa bu küfürleri kullanamaz diyor. Bu ayetleri küfür olarak yorumluyor. Bunu söylediyse Muhammed söylemiştir diyor. Kendisi YouTube'da şu an dersleri olan bir insan, ilahiyatta doçent doktorluk yapan ve ilahiyatta hocalık yapan insanlar bu insanlar. Bizler sahih bir senetle, sahih bir yolla, sıhhat şartları sabit olan bir hadis bize ulaştı mı ala ra'si vel ayn deriz. Baş göz üzerine deriz. Başımız gözümüz üzerine deriz. Çünkü aynı bu yolla Kur'an bize ulaşmıştır. Aziz dostlarım, sıhhat şartları sabit olan bir hadisi inkar etmen Kur'an'ı inkar etmeye götürür ki zaten bu müsteşriklerin tek derdi budur. Bunların kelimelerini böyle ezbere kullandığı bu kelimeleri araştırın. Her birinin arkasında bir müsteşrik görürsün.
Bir işte Hristiyan din bilgini, Yahudi din bilgini bir mason görürsün. Bir hoca, mason hocalarının olduğunu görürsün kardeşlerim. Ondan ötürü bu maalcilere, Kur'an'ın böyle maallerinden hüküm veren insanların itikatlarından, yolundan beri olduğumuzu buradan ilan ederiz kardeşlerim. Bizler İmam Buhari rahmetullahi aleyhi bizim başımızın tacıdır. İmam Müslümlerinden tutun, İmam Tirmizilerinden, İmam Ebu Davudlarından tutun, İmam Ahmed bin Hanbel'lerine kadar, İmam Hanife rahmetullahi aleyhinden tutun, İmam Şafilerinden tutun, İmam Maliklerinden tutun, İmam Ahmed bin Hanbel'lerinden tutun kardeşlerim ve bunların talebelerinden. Ta ya tarihe baktığımızda bunların kim olduğunu çok iyi biliyoruz. Sahabesi kimdir, tabiini kimdir, etba'u tabiini kimdir, etba'u etba'u tabiini kimdir, ta günümüze kadar. Silsile şeklinde bize bu ilim gelmiştir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dedi ya hadiste de, size öyle bir yol bıraktım ki gecesi de gündüzü gibi apaydınlıktır.